Herkese selam canlar, ben Burak Hocanız. Sizlerle bugün e, kimyasal tepkimelerde enerji oluşum entalpisinin ikinci dersiyle birlikteyiz. Yani kimyasal tepkimelerde enerjinin ikinci dersi, bu dersimizin konusu da oluşum entalpisidir. Hem on birinci sınıf hem de A Y T sınavına hazırlanan öğrenciler için hem iki bin yirmi beş hem de iki bin yirmi altı için günceldir diye net bir şekilde videonun başında bunu söyleyeyim. E, ilk dersimizde e, konuya giriş yapmıştık. Bakın, ünitenin en önemli kısmı ne derseniz en önemli kısmı burası. Lütfen o yüzden hele ilk kısmını kesinlikle ve kesinlikle net bir şekilde takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi oluşum entalpisi. Bir yerde oluşum kelimesini gördüğünde orada bir bileşiği sentezlediğimizi düşünmemiz lazım. Sentezlemek dediğim iki tane madde bir araya gelecek. Daha büyük bir madde oluşturacak. Bunu bir kere kafamızda tutalım. Bakın, sabit sıcaklık ve basınçta alınan ya da verilen ısı miktarına tepkimenin entalpisi denir. Bunu önceki dersimizde de söylemiştik. Yani bir kimyasal tepkimede alınan ısı veya verilen ısı bizim entalpi değerimizi vermektedir. Bir kimyasal tepkimenin entalpisi delta H'ı tepkimenin cinsine göre farklılıklar gösterebilir. Örneğin tepkimenin olayı ne? Tepkimenin adı ne? Bu bizi ilgilendiriyor. Mesela birinci verilen tepkime yanma tepkimesi. O zaman burada yanma entalpisinden bahsederiz. İkinci verilen tepkime maddenin sıvıdan gaza geçtiği bir olay. O zaman burada bir buharlaşma var. O zaman bu buharlaşma entalpisidir. Örneğin üçüncü tepkimede bir asit olan hidroklorik asitle bir baz olan sodyum hidroksit tepkimeye girmiş. O zaman burada bir nötralleşme var. O zaman buradaki ısı değişimi de bizim için nötralleşme entalpisidir. Örneğin bir yerde çözünme çökelme tepkimesi varsa o zaman çözünme çökelme entalpisi diyeceğiz. Yani kısacası tepkimenin türü neyse bizim entalpi türümüz de odur. Yalnız burada matematiksel bir işlem yok. Hala matematiksel işlemlere girmedik. Şimdi belirli bir sıcaklık ve basınçta bir bileşiğin, aklınızdan bir bileşik tutun. Mesela aşağıdaki tepkime üzerinden odaklanacak olursak C iki H altı bileşiğinin doğadaki kararlı elementlerinden neyi kastediyor? Şimdi C iki H altı bileşiğini düşünelim. Hangi elementlerden bir araya gelebilir bu bileşik? Karbon ve hidrojen elementlerinden. Peki bu elementlerin doğadaki en kararlı halleri, kararlıya bakın. Mesela karbon sizce doğada nasıl bulunur? Yani doğada karbon yani kömür gaz halde bulunmuyor. Karbon katı halde bulunuyor. Yani oda koşullarında yirmi beş santigrat derecede ve bir A T M'lik koşullarda karbonun en kararlı hali katı halidir. Tabi grafittir. Grafit kabul edilir. Parantez içerisinde yazılı burada ama katı olarak şimdilik yazalım. Hidrojenin en kararlı halini, onun da en kararlı hali gaz. İşte hidrojen gazıyla karbon katısının bir araya gelerek C iki H altıyı oluşturduğu tepkime sırasındaki ısı değişimine biz oluşum entalpisi deriz. Bakın yanma entalpisi, buharlaşma entalpisi, nötralleşme entalpisi ama oluşum entalpisi tamamen farklı bir şey.
Oluşum entalpisi olması için bileşiğin bir molünün, ya bir molüne takılmayalım şu an, elementlerinin en kararlı halinden bir araya gelmesi lazım. Şuradaki kısmı kesinlikle unutmayın. Bunu tekrar tekrar yine tekrarlayacağım size. Şimdi bakın aşağıda ne diyor? Standart koşullarda elementlerin en kararlı hallerinin bir araya gelmesiyle standart oluşum entalpisi oluşur ve bu standart oluşum entalpisinin standart koşullarda gerçekleştiğini ifade edebilmek için entalpi kavramının sağ üst köşesine bir tane daire koyduk. Oluşum entalpisi olduğunu ifade etmek için de sağ altına da O L yazdık ya da oluşumda yazabiliriz uzunca. Şimdi bunu bir tepkime üzerinden yine göstermek istiyorum. Karbonun katısı ile oksijenin gazının bir araya gelmesiyle karbondioksitin gazı oluştuğunu düşünelim. Bu karbondioksit bileşiğin elementleri karbon ve oksijen değil mi? Onların da en kararlı halleri bir araya gelmemiş mi? O zaman karbondioksit gazı için bu tepkime oluşumdur ve oluşum entalpisidir. Eğer standart koşullarda gerçekleşirse standart oluşum entalpisi olarak ifade edilir. Ürünler tarafından tek tür bileşik olmalı. Yani iki tane bileşik olursa olmaz. Fiziksel hali ne ise standart oluşum entalpisi o hal için geçerlidir. Bileşik kararlı elementlerden oluşmalıdır. Standart şartlarda ve kararlı elementlerinden oluşmalıdır. bir mol olursa da standart mol oluşum entalpisi olur. Evet, burada cümleler var. Bu cümlelere bakarak anlayabiliriz ama bir de tepkime üzerinden sizlere ifade etmek istiyorum. Şimdi karbondioksit gazının aşağıdaki tepkimesini yazdık. Aşağıdaki tepkime karbondioksit gazı için standart oluşum entalpisidir ve bu değer ben biliyorum, o yüzden yazıyorum. Eksi üç yüz doksan üçtür. Peki bir mol karbondioksit oluşmamış mı? O zaman ben bunu eksi üç yüz doksan üç kilojül bölü mol de yazabilirim. Tamam. Peki karbon katı olarak tepkimeye girse ama oksijen gaz olarak değil de sıvı olarak tepkimeye girse, bu tepkimedeki ısı değişimi yukarıdaki tepkimedekinden farklı olur ve bu yüzden aşağıdaki tepkime benim standart oluşum entalpim değildir. Standart molar oluşum entalpim değildir. İkinci tepkimeye bakalım. Karbonun katısıyla oksijenin gazı yine tepkimeye girsin. Evet, bunlar doğru. Karbondioksit gazı oluşsun. Bu da doğru. Ama iki mol oluşsun. Bu durumda bu oluşum entalpisidir. Ama standart standart molar, bakın molar kelimesinin üzerini çiziyorum, oluşum entalpisi değildir. Çünkü bunun sonrasında bir mol bileşik oluşmamış. Karbon monoksitin gazıyla oksijenin yarım molünün tepkimesiyle karbondioksit oluştuğunu düşünelim. Bakın birincisi Sıvı oksijen içerdiği için oluşum entalpisi değil. İkincisi girenlerde bileşik olduğu için oluşum entalpisi değil. İkinci tepkime oluşum entalpisi ama standart mol oluşum entalpisi değil çünkü bir mol. Veya ben burada karbonun katısı ile oksijenin gazını tepkimeye soksam, bunun sonrasında karbondioksitin sıvısı oluşsa, evet bu da bir oluşum entalpisi. Hatta standart molar oluşum entalpisi. Ama kim için geçerli bu? Sadece ve sadece karbondioksit sıvısı için geçerli. Sağ taraf bizim için önemli. Elementlerin doğada serbest halde bulundukları en kararlı hallerin oluşum entalpilerini biz kaç olarak kabul edeceğiz? Sıfır olarak kabul edeceğiz. Yani kastettiğimiz şey şu. Sol tarafta gördüğümüz demirin oda koşullardaki katı halinin standart oluşum entalpisi sıfırdır. Ama sıvı değil. Yani en kararlı hallerin oluşum entalpileri sıfırken diğerlerinki sıfır değildir. Biliyor musunuz diye bir cümle var. Bu cümle gerçekten güzel. Hidrojen iyonunun standart molar oluşum entalpisi sıfırdır. Ayrıntı bir bilgi ama böyle. Mesela karbonun katı ve grafiti sıfır ama elmas sıfır değildir. Kükürdün rombi sıfırdır ama monoklini sıfır değildir. Bu arada karbonu bilebilirsin. Bilmeni bekleriz ama kükürdün rombik mi yoksa monoklinik mi daha kararlı halidir? Bunu bilmek zorunda değilsin. Bunu söylüyorum. Ama mesela oksijenin gaz halde en kararlı halinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi elementlerin en kararlı hallerinin bir araya gelmesi sonrasında bir mol bileşik oluşuyorsa ve ben buna molar oluşum entalpisi derim. Molar kelimesi bir mole karşılık gelen kısım. Oluşum kısmı senteze karşılık gelen kısımdır. Entalpi de ısı değişimini ifade etmektedir. Isı değişimi. Şimdi ben her bileşiğin, bakın arkadaşlar tüm bileşiklerin standart molar oluşum entalpilerini hesaplarsam laboratuvarda veya ben bunları hesaplayıp soruda size verirsem siz bunlardan yola çıkarak bildiğiniz bir tepkimenin entalpi değişimini yani ısı değişimini bulabilirsin. Şimdi benim mesela o zaman birinci tepkimemde e, K, alüminyum katı, hatta şöyle ifade edeceğim. Alüminyum katı doğru en kararlı hali, oksijen kararlı hali, bir mol bileşik oluşumu, o zaman bu molar oluşum entalpisidir. Ama aşağıdaki tepkimeye bakıyorum. Aşağıdaki tepkimede iki mol oluşmuş. O zaman bu mo- molar kelimesi geçmez bunun için. Molar oluşum entalpisi bakın değildir. Bu parantez içerisinde yazıldığı gibi oluşum entalpisidir. Ha ben bunu ikiye bölersem molar oluşum entalpisini bulurum. Bu da eksi yirmi üç kilojüldür. Bu yüzden yani bu, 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 bu diyemedim tam. Şu ikinci yıldız ok noktanın yanına atmış olduğum yıldız, bu benim için çok önemli. Bunu soruların içerisinde sıklıkla göreceğiz.
Bakın karbon monoksit tepkimeye girmiş, bir bileşik girmiş. O yüzden molar oluşum entalpisi olmaz. Karbondioksit gazı oluşum entalpisi değil. Elmas karbonun en kararlı hali değil. Bakın ben bu versiyonları dikkat ediyorsanız bir önceki sayfada yazarak ifade etmiştim. İyonlar bir araya geliyorsa, ki bunu yazmamıştım, burada bir tık ayrıntıya da girilmiş, yine oluşum entalpisi değildir. Bakın oluşum entalpisi olabilmesi için bir ve ikinci tepkimelerin olması lazım. Standart molar oluşum entalpisi. Molar kelimesi molarite değil, bir mole karşılık gelen kısımdır. Bunun için de bir mol bileşiğin oluşması gerekiyor. Şimdi ben standart molar oluşum entalpisinden yola çıkarak bir tepkimenin entalpisini bulmak istiyorsam ürünlerde ne varsa her şeyi toplarız. Bakın her şeyi toplarız. Girenlerde ne varsa her şeyi toplarız. Ama elementse bunların standart molar oluşum entalpileri sıfırsa ilave etmek zorunda değiliz. Kesinlikle ve kesinlikle sağ taraftaki formülü soru üzerinden anlandırmak çok kolay. Şimdi bir tepkime var. Bizim amacımız ne? Bu tepkimenin standart molar oluşum entalpisini bulmak. Peki şurada bir oksijen gazı var. Oksijen gazı element ve bunun da en kararlı hali olduğu için bunun standart molar oluşum entalpisi sıfırdır. Zaten sorunun altında vermemişler. O zaman işleme katmama gerek yok. Bu tepkimenin delta H değerini bulmak istiyorsak H formülü birazcık basitleştiriyoruz. Ürünler H girenler dedim. Delta H dedim. Ve kesinlikle ürünlerimi yazarken parantezi açmayı unutmuyorum. Şuradaki iki ve üç benim için kesinlikle ve kesinlikle önemli. O yüzden katsayıları kullanmamız gerekiyor. iki çarpı karbondioksit eksi üç yüz doksan artı üç çarpı su eksi iki yüz seksen. Parantezi kapattım. C iki H altı bir çarpı eksi seksen beş. Buradan delta H değerimizi hesaplayabiliriz. Eksi yedi yüz seksen eksi sekiz yüz kırk artı seksen beş. Buradan delta H değerim yedi yüz ile sekiz yüzü topladım bin beş yüz. bin beş yüz otuz beş eksi bin beş yüz otuz beş. Şimdi kilojül yazdım ben buraya. Tamam. Peki bana neyi sormuş? Tepkimede açığa çıkan ısıyı sormuşsa cevabım bin beş yüz otuz beş kilojül ile C olur. Ama bana entalpi değerini sormuşsa cevabım eksi bin beş yüz otuz beş kilojül olur derim. Sağ taraftayım. Bana bu tepkimenin delta H'ını vermişler. Bakın amonyağı vermişler sorunun altında. Suyu vermişler. Oksijenin standart molar oluşum entalpisi yok. Bu yüzden üzerine kocaman bir çarpı yapıştırdığımızda geriye azot monoksit gelmekte. Azot monoksit azotun yanması sonrasında oluştuğu için onun oluşum entalpisinin pozitif çıkmasını beklerim. Ama delta H Ürünler eksi girenler. Formülümü yazdım. Altına yazarken görebilmeniz için. Delta H değerini vermişler. Eksi dört yüz elli yerine yazdım. Eşittir. Ürünlerimde iki tane azot monoksit var. X yazdım. üç tane su var. Suyun değerini sorunun altında iki yüz kırk. Eksi iki yüz kırk vermişler. Eksi. Şimdi girenlere geldim. Girenlerde de amonyak var. O da ne? Eksi kırk beş. Buradan eksi dört yüz elli eşittir. iki x eksi yedi yüz yirmi artı doksan. Her şeyi karşı tarafa atacağım. iki x eşittir eksi dört yüz elli. Eksi altı yüz otuz karşı tarafa atınca artı altı yüz otuz geldi. Burada matematiklerde biraz sizi yorabilirim ama böyle olacak mecburen. Ama olabildiğince hızlı ve net bir şekilde yapmaya çalışıyorum ve şu anda cevabımız artı doksan geldi. Ben bunun pozitif geleceğini zaten tahmin etmiştim. Şimdi örnek sekizdeyiz. Bakın iki tane tepkime var. Bana e, tepkimesinin gerçekleştiğinde yedi yüz on beş kilojül ısı açığa çıktığını söylemiş. Ya ısı açığa çıkıyorsa bu tepkimenin delta H'ı egzotermiktir. Yani eksi yedi yüz on beş kilojüldür. Karbondioksit gazının standart molar oluşum entalpisini sormuşlar. Yukarıda suyun hidrojen ve oksijen gazlarından bir araya geldiğini ve suyun sıvı halinin tepkimeye girdiğini oluştuğunu görüyorsun. Şimdi suyun sıvı hali aynı zamanda tepkimedeki suyun da sıvı hali olduğunu görüyorsun. Bunlar birebir uyuşuyor, o yüzden sıkıntı yok. Yukarıdaki eksi iki yüz seksen değeri suyun sıvı halinin oluşum entalpisidir. Hatta molar oluşum entalpisidir. Peki metil alkolü de vermişler. Oksijen de element olduğu için de burayı elerim. Geriye cevap olarak ne kaldı? Karbondioksit kaldı. Biz ne yapıyorduk? Ürünler eksi girenler. Tepkimenin delta H'ı eksi yedi yüz on beş. Şimdi ürünlerde ne varsa yazacağız. Ürünlerde karbondioksit var. Soru işareti koydum, ona x dedim. iki tane su var. Suyun değeri eksi iki yüz seksen. Şimdi girenlere geldim. Girenlerde ne var? Metil alkol var ve metil alkolün değeri de eksi iki yüz kırktır. Buradan eksi yedi yüz on beş eşittir x eksi beş yüz altmış artı iki yüz kırk. X'i karşı tarafa attım. yedi yüz on beş, beş yüz altmış ile iki yüz kırkı topladım. Eksi üç yüz yirmi. Buradan cevabım da üç yüz doksan beş geldi. Pozitif geldi. Normalde bu değerin negatif gelmesi gerekiyordu. Bir yerde hata yaptım. Nerede hata yaptım? Nerede hata yaptım? X'i karşı tarafa atarken pozitif yaptım. X'i karşı tarafa atarken negatif yapmam gerekiyordu. Bu yüzden karşı tarafta pozitif, e, negatifini karşı tarafa attığımızda cevabımız eksi üç yüz doksan beş kilojül bölü mol geldi. Tabi buradaki matematiği birazcık daha düzelterek cevabı eksi üç yüz doksan beş bulabilirsiniz. Ben ne yaptım? Ürünler eksi girenler yaparak bu tepkimenin delta H değerini hesapladım.
Şimdi örnek dokuzdayız. Örnek dokuzda bize amonyak gazının molar yanma entalpisini vermiş. Bakın bir molünün yanma sırasındaki ısı değişimini vermiş. Peki bu tepkimede kaç mol yanıyor? iki. O zaman bu tepkimenin delta H değerinin ne olması lazım? Eksi yüz kilojül olması gerekiyor. Tamam. Bu tepkimenin delta H'ını eksi yüz yazdım. Eşittir. Şimdi ürünlerimi yapıyorum. N iki H dördü soruda vermişler elli. Suyu soruda vermişler gibi düşünebilirsin ama sıvı olduğu için hayır. O yüzden H iki O gazına X yazıyorum. Eksi. Oksijenin standart molar oluşum entalpisi yok. Amonyağın da oluşum entalpisi eksi kırk beş. Parantez içerisinde eksi kırk beş yazdım. Çarpı katsayısı iki olduğu için de iki ile çarptım. Şimdi buradan x'i bulacağız. Eksi yüz eşittir elli artı x artı doksan. yüz kırk. yüz kırk karşı tarafa atınca x değerim eksi iki yüz kırk geldi. X dediğimiz ne? H iki O gazı için geçerli olan bir şey. Peki bu tepkimenin entalpisini bulacağız. Bu tepkimenin entalpisini bulurken de ürünler eksi girenler yapacağız. Ürünlerde kim var? H iki O gazı. Tam da bulduğumuz eksi iki yüz kırk değeri. Eksi girenlerde kim var? Sorunun altında verilen H iki O sıvısı var. H iki O sıvısı da ne? Eksi iki yüz seksen. Buradan delta H değerimiz kaç geldi? Artı kırk geldi. Yani cevabımız ne oldu? E şıkkı olur diyorum ve bununla birlikte bu dersi bitiriyorum. Bir sonraki ders entalpiyi etkileyen faktörlerle devam edeceğiz. Entalpiyi etkileyen faktörler bizim için önemli. Lütfen ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Şöyle ben ka- kameradan mı çıkıyorum ya?